Yok exchange marketingi falan bilmiyorum. Hep numara o. Yok exchange marketi bilmiyorum, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Bu şikayet. Yani. Yok işte bilmem ne bilmem ne. Merit. Sav. Yani Müslüman millet. Evet. Öyle. Onun gibi. Sinirli değil yani. Hiç de değil yani. Yanlış geldi. Ağzı bunu bir oynuyor herifin. Welcome starting his scanning document here. Entrance and is phone numbers. This ID number, this is phone number. Okay. You're going to home. Yeah. ID number, PIN number. ED number diye geçer yani. Tamam. Okay. Kontrol. Yani burada da böyle numaranı girersin. This is checking maybe is baby is okay. Okay. It continues. Burası continue your reservations. Yani reservations'ı kontrol ediyorum. Tamam. Burada reservations yok diyor. Burası reservations not found. Tamam. Okay. Okay. ID number. Buraya da diyor ki 11 haneli diyor, dijital diyor ID number'ınız, card driver'ınız olur, drivers olur, lisans olur, pasaport olur. Hepsi diyor burada yazılabilir diyor. Tamam. Burası PNR number, latest number, yani 6 SL boarding pass, yani resim pictures'ınızın number'ınızı giriniz diyor buraya. Tamam. O piç ona gitmiş haber vermiş. Yani öyle işaret çakmış kendine. Tamam. Hadi kolay gelsin.